Sevgili seyirciler, bu hafta Dübürcek Köyü'ndeyiz. Dübürcek Köyü'nün geçim kaynakları arasında başlıca olarak hayvancılık gelmekte. Köyümüzün geçim kaynakları sadece hayvancılık değil, tarım ve meyve yetiştiriciliği de var. Görüyorsunuz meyveleri. Bakın bir tane Hindistan cevizi ağacı. Ee, bu ne ağacıydı? Teyzemize soralım isterseniz. Yanımızda çok şirin bir teyzemiz var. Teyzemizin yanına geliyoruz. Teyze merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyi, iyi. Nasılsınız?
İyiyiz biz de, ne yapalım?
Helikopter geçiyor. Bir dakika, biraz dakika. <laughs> He.
Çekim yapıyoruz burada teyzeciğim. Baktık o helikopter her gün geçiyor mu burada?
Oğlum geçiyor burada. Helikopterler bakıyorlar tarlalarda yangın var mı diye bakıyor. Onları kontrol ediyorlar.
Aa evet. E, peki siz ne yapıyorsunuz burada? Yanınızda bir klavye görüyorum, bilgisayar görüyorum burada.
Koyun otlatıyorum ben yavrum. Koyun, koyunları otlatıyorum dağda.
Ha bu.
Otlanlar çıkarttı bunlar da.
Peki bu avokado ağacı sizin mi?
Avokado ben çok severim. Enginar, avokado her gün yeriz.
İyi de teyzeciğim, e, koyunlar nerede?
Ha?
Peki ben koyun göremiyorum burada.
Koyunlar daha kaçtı oğlum. Ben de şey, Hacı dayı şey getirmiş şehirden. G P S getirmiş. Onları G P S'den taktık koyunlar. Koyunla da bilgisayar, bilgisayarla bulayım koyunları. Burada düğmeye basıyorum.
Allah Allah, çok
O maili oradan koyunlar geliyorlar koyunlar.
çok enteresan teyze. Biraz, biraz açıklar mısınız? Ben çok anlayamadım G P S.
Bak oğlum en küçükler var ya. Mesela bu karabaşın enki şeyin beyaz tekenin, bu da kara keçinin.
Çek, çek.
Buna basıyor bu. Koyununda bir tane zil var. O beğeniyor. Onlar geliyor buraya atlıyorlar. Gel gel gel.
Gerçekten çok enteresan sevgili seyirciler.
Koyunlar geliyor buraya.
Görüyorsunuz teyzemiz burada G P S üzerinden, yani dünyayı saran elli beş tane uydu vasıtasıyla koyunlarını otlatıyor. Yok, burası Türkiye. Evet teyzeciğim. Evet, amca nerede amca?
Amcayla boşandık biz.
Aa, gençsin daha teyze.
Ha. E gencim de oğlum ne yapayım bu yaştan sonra azdı.
Aa.
Azdı. Akşamlara kadar beceremedi. Bıktım gari ben bu oğlandan.
Aa, çok enteresan teyze.
Yok bir de
Kes. Devam, devam ediyoruz.
bir şey almış, lastik almış gelmiş. Prezenter mıdır bir şey. Onları takıp takıp akşamlara kadar. Koyunları da kaçırdı. Üç tane koyun telef oldu, sattık. E,
Aa, ne yapıyor amca böyle ya? Aldatıyor mu seni?
ben, ben bilmiyorum, gideyim sabahta koyunları sabaha kadar sikiyor onları. Mundar oldu gari, satamadık da saldık gitti dağlara.
Aa.
Koyunlar.
E, peki teyze, e... Kes. <laughs> Abi dayanamıyorum. Daha devam ediyor.